Selam arkadaşlar, oyun avcılarına hoş geldiniz. Ben Yasemin.
Ben de Miraç.
Bugün sizlere Kafatopu oyununun ikinci bölümünü oynuyoruz.
İki, evet iki. Bu ne? Hmm. Kazı kazı. Şimdi e, evet.
Bir bölümünü çekmiştik arkadaşlar. Şimdi ikinci videoyu çekiyoruz.
Hmm. Böyle arkadaşlarınızla falan oynayabiliyorsunuz.
İki kişilik oyun yani.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. O bunu kullanmayalım.
Abone olan arkadaşlar sürekli çıkıyorlar. Yani enayi değiliz biz arkadaşlar. Karşılıklı abone olup da çıkanları görüyoruz. Lütfen herkes üzerine düşeni yapsın ve abonelikten çıkmasınlar arkadaşlar.
Evet, yoksa biz küsüyoruz onlara. Hangi karakteri seçelim? Bence bunu, bu havalı. Hadi oyuna başlayalım. Devam. Başlıyoruz arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Evet. E, gene aynı kişi. Evet arkadaşlar. Ya şu gene bir şey olmuş. Aa, teşekkürler. Niye böyle bir şey yaptı anlamadım. <laughs> Oo! Ben stadyum dörtteyim bu arada arkadaşlar. Çok güzel oynuyorum bu oyunu. Hemen iki oldum. Hı. Hayırdır kardeş? Bende de var.
Şansını kafayla denedi.
Yani.
Nasıl bir şut?
Ne yapıyorsun kardeş?
Ayağının içiyle vurdu.
Hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi görünmezlik kullanalım. Hı.
Yerden sert vuruş.
Aa.
<laughs> Nasıl tekme atıyor?
E şöyle. Şununla tek atıyor.
Aslında bunları yüzlerimizde koyabiliriz belki.
Yok. Koyu. Sadece e, ne yapıyorsun çıldır? Beni şaşırtıyor arkadaşlar. Kaleci falan böyle zıplayıp arkadaşların şeyi falan şaşırtıyor falan diye diyebiliyor böyle. Bak böyle şey. Öğren de gel diyeyim ben böyle. Öğren de gel. <laughs> Legend, Legendes bir şey ismi. Çok garip.
Kaçta bitiyor bu?
Hmm, böyle sa...
Ondan bitiyor.
Yok.
Süreye göreymiş ha.
Hı hı. Gol yedim şu an. Ama o sorun değil. O bana gülme işareti koydu mesela.
İşte gol.
Ama şimdi koyamam, oyalanamam ama.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Şu... Hayır.
Kocaman oldu.
Oh. Kendi ka- Hmm. Öğren de gelme. Ben ona dediğimi o bana diyor.
Ve e, kaybettik.
Neyse. Evet arkadaşlar, maç bitti. Evet, kazandık.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve like unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.